Salat kavramına, musallin kavramlarına girelim. Şimdi bunun e, günümüzde özellikle Kur'an Müslümanları e, tırnak içinde, Kur'ansız Müslüman olur mu tabii o ayrı bir şey de. E, arasında bazı savrulmalar mı diyelim, yani yanlış, eksik algılamalar mı diyelim. Bir kısmı e, araştırıyor, hiç namaz yok diyor Kur'an'da. Bir kısmı ha ben buldum ama iki rekat çıktı diyor. Şey, pardon iki vakit çıktı diyor. Bir kısmı ben aradım üç, üç buldum diyor. Bir kısmı ben beş buldum. Bir kısmı altı buldum vakit olarak. E bunun e, gerçeği nedir hocam? Yani tarihi bağlamıyla ele aldığımız zaman neden böyle algılar?
Şimdi bu üç, üç buldum, iki buldum diyenlerin tarihle bir bağı yok benim anladığım kadarıyla.
Yok, evet.
Tabii bunları açıyorlar şöyle. Ekimis salate li duluki şemsi ila gasagil leyli. Ekimis salah, namazı kıl. Li duluki şemsi, işte ila gasagil leyli, işte güneş doğdu, zevale çıktı, oradan battı falan. Oradan zaman hesaplamaları yapıyorlar. Böyle okuyorlar ve ilginçtir. Bunu yapanların bir kısmı da asıl orijinal metinden falan da çıkarmıyor. Senin benim yazdığım mealden çıkarıyor.
Mealden çıkarıyorlar. Mealden.
Yani ben ben bir şey diyemeyeceğim. Yani böyle yapanlara ben ne diyeyim yani.
Hocam bir de şu, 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 şu söyleniyor.
Bazen söylüyorum can yakacak şekilde, hoca çok toleranssız, çok sert, çok asabi, çok ters falan diyorlar.
Evet.
Ama yani bunlar olacak işler değil yani. Bunlar günah işler ya. Yani bu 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 kitap ilk defa bugün bizim önümüze geleydi ve şöyle bir yükümlülüğümüz olaydı. Namaz diye bir vecibeniz var. Bu kitabın sözlerinin arasından bu vecibeyi bulun, çıkarın ve yapın deseydi, o zaman derdim ki bu arkadaşım şöyle yorum yapmış, üç anlamış, bu beş anlamış. Ya böyle bir şey yok ya. En az Kur'an-ı Kerim kadar, şu an elimizde bulunuşu kadar da bu namazın vahiy indiği günden veya bittiği günden bu yana bir sabit oturmuş gerçekliği var ya. Acaba tarihin bir dönemde yedi oldu sonra beşe mi düştü gibi bir durum da yok yani. Beş olarak geliyor. Onun için bir kere bu metnin çıplak kendisinden, hatta onun çevirisinden çıkıp İslam'ın en temel böyle rüknü olan Es-salatu imadu'd-din denilen, dinin direği, sütunu denilen şeye böyle ahkam kesmek, haddini bilmemek var. Bu cehaletin diz boyu.
Yani benim bunları ben bunları muhatap almam hocam. Bir kere bunu söyleyeyim. Bunlarla benim hiç işim olmaz. Bunlarla konuşmaya da değmez. Çünkü bunlar ilmin hürmeti nedir? Bilginin kıymeti nedir? Bundan da anlamazlar ki. Bunlarla ne konuşulabilir ki ya? Allah ıslah etsin diyorum. Başka bir şey demiyorum ya.